Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere yapmış olduğum beş volttan kırk volta kadar beş amper gücünde mini güç kaynağımı tanıtmak istiyorum. Öncelikle sizlere akümü göstereyim arkadaşlar. altı volt akülü araba aküsü yedi buçuk amper gücünde. Ee, diğeri ise volt ve amper e, ölçer göstergesi. E, gördüğünüz gibi volt ve amper. E, diğeri ise X L altı bin on dokuz beş volttan kırk volta kadar beş amper gücündeki devre kartım. Burada da bir sarı bantım var. E, pot ayarlarken kırmızı ışık yanıyor. Gözümü aldığı için onu e, sarı bandı oraya yapıştırdım. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. E, bu devreyi çalıştırması için de şöyle e, bir güç kaynağı e, düğmem var arkadaşlar. Şimdi düğmeye basıyorum. Gördüğünüz gibi ışığı yandı ve e, ekranım açıldı. Şimdi en son ayarladığım altı nokta altı idi arkadaşlar. Şimdi sizlere e, bir L E D ölçümü yapmak istiyorum. Öncelikle krokodillerimi göstereyim sizlere. E, şimdi L E D'lerin on iki voltta çalıştığından dolayı e, pottan on iki volta ayarlıyorum. Evet, ayarladık. sekiz nokta yedi. Gördüğünüz gibi voltajım yükselmeye başladı. Ekran biraz dalgalanıyor arkadaşlar. Ee, bu kamerayla alakalı olan bir şey. Herhangi ekranda bir sıkıntı yok. Ekranda voltajımı on iki nokta bire ayarladım. Şimdi e, artı eksi bağlantılarını yapıyorum. Önce kırmızı kablomun bağlantısını yaptım. Şimdi ise e, siyah kablomun bağlantısını yaptım. Gördüğünüz gibi e, L E D ışığım yanmaya başladı. E, herhangi bir amper göstermiyor. Şimdi ben size bu L E D'in ne kadar amper çektiğini göstereyim. Gördüğünüz gibi yirmi, yani iki yüz miliamper akım çekmektedir. Ee, şimdi ise arkadaşlar sizlere başka bir şey e, test etmek istiyorum. Elimde iki adet e, pil var arkadaşlar. E, bu piller üç nokta iki olarak toplamda iki adet altı nokta dört volt olarak e, ölçüm yapmaktadır. Şimdi sizlere artı ve eksi bağlantılarını yaparak e, kaç amper çektiğini göstermek istiyorum. Tabii öncelikle güç kaynağımdan pottan altı küsüre e, altı nokta işte iki olur, dört olur. Sadece maksat size göstermek. E, şimdi ayarlamasını yaptım. altı nokta iki arkadaşlar. Kaç amper çektiğini göstereceğim. Daha önce şarj etmiştim ama Pillerim dolu yani arkadaşlar. iki yüz kırk, iki yüz otuz miliamper, iki yüz on miliampere kadar düşüyor. Daha da düşecektir. E, çünkü pillerim dolu. Daha önce ben buradan şarj etmiştim. Piller sağlam yani dolu olduğundan dolayı fazla amper çekmemektedir. E, boşken üç buçuk ampere kadar çekmekteydi. Şimdi şöyle bir xenon farım var arkadaşlar. Bunların, e, bunun artı ve eksi bağlantısını yaparak kaç amper çektiğini sizlere göstermek istiyorum. Önce güç kaynağımdan on iki volta ayarlamam gerekiyor. E, şu an göstergem on bir, on bir nokta dokuz, on iki yapalım. Yani gördüğünüz gibi on iki nokta iki şu an. Ee, şu an artı ve eksi bağlantılarını yapıyorum. Ampere dikkat edin arkadaşlar. Ee, şu an pek net gözükmüyor ama beş yüz elli miliamper, e, civarında bir amper çekmektedir arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi elli beş ekranda gözüküyor. beş yüz elli amper, e, akım çekmektedir bu xenon farlar. E, şimdi sizlere arkadaşlar L E D ampullerdeki L E D'lerin kontrolünü e, gerçekleştireceğim. E, bunlar genelde on yedi on sekiz voltla çalışıyor. Artı eksileri var. Gördüğünüz gibi e, prop bağlantılarımı yaptım. E, proplarımın uç tarafını krokodillerime bağladım arkadaşlar. E, gayet güzel bir şekilde bu şekilde L E D'lerin arızalı olup olmadığını tespit edebiliyorum. E, bağlantılarda gördüğünüz gibi krokodillerimi sadece proplarımın iç tarafından, e, kıskaçla bağlan-, bağlantısını yapınca herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gayet güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlere, e, bu güç kaynağının en, e, yüksek rakamını göstermek, yani yüksek voltajını göstermek istiyorum. Evet, şu an pottan, e, voltajı yükseltmeye başladım. E, gördüğünüz gibi şu an yirmi küsürler otuzlara dayandı. E, en dip rakamı size göstermek istiyorum. Prop'ta, e, vidası biraz küçük olduğu için çevirmekte biraz zorluk yaşıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi son otuz yedi nokta dokuz, daha da yukarı çıkmıyor. En dip rakam bu arkadaşlar. Şimdi tam tersine bir rakam göstermek istiyorum. Pot ayarını bu sefer tam tersine çeviriyorum. Evet, şu an yirmi küsürlere kadar indi. Evet, daha da inecek arkadaşlar. Dediğim gibi pottan, e, biraz çevirmesi zor oluyor. Şimdi onlar dokuz, sekiz, e, altı, beş, beş nokta altı. beş nokta altıya kadar en dip rakamım arkadaşlar. Daha da aşağı inmiyor. Videomu faydalı bulduysanız beğenip faydalı videolar için kanalıma abone olup kanalımı takip edebilirsiniz.